Başladı. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Şaka şaka tabii ki de süper oynayacağım arkadaşlar. Sesi bile geliyor buraya kadar.
Arkadaşlar benim kanalıma gitmek istiyorsanız ben de onun arkadaşı olacağım. Selim Kayra Karayaz'ın ve Kahraman'ın videoma gelmek istiyorsanız
Numaramızı yazın, çok belli.
nasıl belli?
Ne olacak?
Numaranı yazacağım hadi. Arkadaşlar bu arada video istiyorsanız benden herkes yazsın. Abi girsin tuvalet video. Daha yeni başladık be. Lava. Lava.
Aa, oluşturdum bak.
Cukle. Şuraya kaç.
Ne? Bak baksana.
Nice. Arkadaşlar bugün cumartesi kapıyı. Din da da dan da. Arkadaşlar izleyenler beni, beni görürse
Abi yine mi ya? Neyse. Ne? Yapacak bir şey yoksa arkadaşlar. Maalesef böyle yapacak. Yapacak bir şey yok. Tek başıma oynuyorum. Hayır abi.
ben de bir tepsi o videosu çekeyim ben. Hadi bakalım.
Nasıl?
Arkadaşlar merhaba.
Nasıl çekiliyor bu arada?
Bugün cuma, bugün ensenizi kapama vakti. Haberiniz olsun. Abi niye küfür ediyorsun demeyin.
Arkadaşlar bu arada ben ilk defa videomu çekiyorum. Bu ilk defa videom.
Evet arkadaşlar o daha yeni biliyor. O bir akılsız. Hadi tamam.
Doğruyu söylüyor. Arkadaşlar şimdi size Backrooms gitme taklidi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Buraya, bu buraya geliyorsunuz.
Spor videosu çekiyoruz.
Şimdi burada normal normal duruyorsunuz. Hiç hareket etmeyeceksiniz. Şimdi buraya iki kez basıp birkaç kez yapmaya çalışın. Hiç hareket ettirmeyin. Bakın böyle arkadaşlar.
Ana benimki güncellendi, gidemiyoruz ki. Nasıl? Bak. Seninki güncellenmemiş. Silip bir daha yüklemen lazım.
Niye?
Güncellenmesi için.
Öyle bir şey yok canım. Öyle bir şey yapma.
Yemin bile güncellendi.
Artık Backrooms bitti mi oyunda?
Hayır var.
Ama O,
Göbek saldırısıyla uçma artı.
onlar bitti mi?
Korkmaktan göbek saldırısı kaldı. Göbek saldırısı ve böyle yapıyorlar.
Şunlar, bunlar, bunlar, bunlar gitti mi? Evet. Ya o zaman şey, ben silmeyeyim bence. Niye? Çünkü o zaman öyle onları yapamam. Neyse videoyu durdurayım mı? Böyle bitiyor. Gidiyor mu? Ha?
Arkadaşlar merhaba.
Video stop.
Arkadaşlar.
Bunu yapınca video bitiyor mu? Durdurunca mı bitiyor? Tamam.